Bugün sizlerle diyabetin en tehlikeli, en karmaşık yüzlerinden birine, hiperozmolar, non-ketotik duruma, yani kısaca H N D ile dalıyoruz. Ama bunu sıkıcı bir ders gibi değil, gerçek bir hastanın gizem dolu hikayesi üzerinden adeta bir dedektif gibi adım adım çözerek yapacağız. Şimdi bir düşünün, kan şekeri normalin çok çok üstüne çıktığında, yani o kontrol mekanizması tamamen çöktüğünde vücudun içinde tam olarak ne yaşanır? İşte bugünkü klinik gizemimiz tam da bu sorunun cevabında saklı. Haydi o zaman hikayemize başlayalım. Bu bize H N D'nin ne demek olduğunu tüm gerçekliğiyle, tüm çıplaklığıyla gösterecek bir vaka. Karşımızda altmış sekiz yaşında bir kadın hasta var. Acile getirildiğinde durumu ciddi, neredeyse uyur halde, bilinci bulanık. Ailesiyle konuştuğumuzda tablonun ne kadar sinsi ilerlediğini görüyoruz. Düşünün, iki haftadır devam eden bir halsizlik, sürekli tuvalete gitme ihtiyacı ve işte belki de en kritik ipucu. Son bir aydır insülinini düzensiz kullanıyormuş. Doktorlar hastayı muayene ettiğinde şüpheler doğrulanıyor. Vücut kelimenin tam anlamıyla susuz kalmış, adeta bir çöle dönmüş. Cildi kupkuru, ağzının içi kuru, hatta cildinin elastikiyeti bile kaybolmuş. Yani hafifçe çektiğinizde eski haline dönmesi zaman alıyor. Bunlar vücudun ne kadar büyük bir su kaybı yaşadığının çok net fiziksel kanıtları. Peki teşhis ne? Tam olarak ne oluyor? İşte şimdi işin dedektiflik kısmına geçiyoruz. Hastanın kan tahlilleri bu vakanın bütün sırlarını bize bir bir anlatacak. Ve sonuçlar geliyor. İlk şok kan şekeriyle başlıyor, tam bin kırk altı. Yani normalin on katından bile fazla. İnanılmaz bir rakam. Buna bağlı olarak kanın yoğunluğu, yani serum ozmolalitesi de fırlamış durumda. Ama asıl kilit nokta bu hikayenin en büyük sürprizi idrarda ketonların olmaması. Ketonlar negatif. İşte bu tek bir ipucu tanıdaki bütün yönümüzü değiştiriyor. İşte bu üç bulgu, yani aşırı yüksek şeker, aşırı yoğun kan ve ketonların olmaması bizi doğrudan tek bir tanıya götürüyor. Hiperosmolar non-ketotik durum, yani H N D. Kısacası H N D demek için üç şey arıyoruz. altı yüzün üzerinde glukoz, üç yüz yirminin üzerinde ozmolalite ve en önemlisi ketonların yokluğu. Hastamızın durumu bu tanımın adeta bir ders kitabı örneği. Peki, akla hemen şu soru geliyor değil mi? Kan şekeri bu kadar fırlamışken vücut neden enerji için yağları yakıp keton üretmiyor? İşte bu sorunun cevabı bizi H N D'nin tam kalbine, yani nasıl işlediğinin sırrına götürecek. H N D ile hepimizin daha çok duyduğu diyabetik ketoasidoz, yani D K A arasındaki o en kritik, en can alıcı fark tam da burada. Bakın, D K A'da insülin resmen sıfırdır, yoktur. Vücutta çaresizce yağları yakmaya ve kanı asidik ketonlarla doldurur. Ama H N D'de Azıcık da olsa bir miktar insülin vardır. Bu insülin kan şekerini düşürmeye yetmez ama sanki sihirli bir dokunuşla yağların parçalanmasını ve keton üretimini engeller. Yani H N D'de asıl kriz kanın asitlenmesi değil, aşırı su kaybından dolayı kanın adeta pekmez kıvamına gelmesidir. Peki bu kadar ciddi bir durumu ne tetikler? Genellikle altta yatan bir kıvılcım olur. En sık sebep de enfeksiyonlardır. Nitekim bizim hastamızda da bir idrar yolu enfeksiyonu saptanıyor. Düşünün, bir yanda enfeksiyon, diğer yanda düzensiz insülin kullanımı. İşte size krizi başlatan mükemmel fırtına. Tabii kalp krizi, inme ya da bazı ilaçlar da bu durumu tetikleyebiliyor. Sıvı kaybının boyutunu bir an gözünüzde canlandırın. Ortalama sekiz ila on litre. Bu, bildiğiniz iki tane büyük damacana suyun vücudunuzdan çekilip alınması gibi bir şey. Sadece bu rakam bile durumun ne kadar acil olduğunu anlatmaya yetiyor aslında. Peki böylesine kritik bir hastaya nasıl müdahale edilecek? İşte burada doktorları hayat kurtaran, çok net, adım adım işleyen bir protokol bekliyor. Gelin şimdi o hayat kurtaran adımlara birlikte bakalım. H N D tedavisinde sıralama kelimenin tam anlamıyla hayati önem taşır ve hata kabul etmez. Birinci adım, hastanın A B C'si yani hava yolu, solunum ve dolaşımını güvence altına almak. İkinci ve en önemli adım tedavinin bel kemiği. O devasa sıvı açığını kapatmak için damardan yoğun sıvı vermek. Ama dikkat, insüline geçmeden önce çok kritik bir kontrol var, potasyum seviyesi. Çünkü eğer potasyum düşükken insülin verirseniz potasyum seviyesi daha da düşer ve bu kalbi durdurabilecek kadar tehlikeli bir duruma yol açabilir. İşte ancak bu adımlardan sonra, yani sıvı ve potasyum kontrol altına alındıktan sonra kan şekerini yavaş yavaş düşürmeye ve tabii ki altta yatan o enfeksiyon gibi nedeni tedavi etmeye sıra gelir. Hastamızın hikayesine geri dönersek, doktorlar bu protokolü hemen uygulamaya koyuyor. İlk bir saat içinde damarından tam bir litre tuzlu su verilerek o devasa sıvı açığını kapatmak için en kritik ilk adım atılmış oluyor. İşte tedavideki en kritik, asla unutulmaması gereken mantrayı bu şekilde özetleyebiliriz. Önce sıvı, sonra potasyum, en son insülin. Tekrar ediyorum, önce sıvı, sonra potasyum kontrolü ve en son insülin. Bu sıralamayı atlamak gerçekten çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Neyse ki hasta tedaviye yanıt veriyor. Ama rahat bir nefes almak için henüz erken. Tehlike geçmiş değil. Hatta bazen tedavinin kendisi bile yeni riskler ortaya çıkarabilir. Gelin şimdi hem bu risklere bakalım, hem de daha önemlisi bütün bu dramatik tablonun en başında nasıl önlenebileceğini konuşalım.
Evet, H N D'nin kendisi kadar tedavisi de çok dikkat gerektiriyor. Mesela kan şekerini ve kanın yoğunluğunu çok hızlı düşürürseniz bu beyin ödemi gibi ölümcül bir sonuca yol açabilir. Kanın o pekmez kıvamında olması pıhtı atma riskini arttırır. Tedavi sırasında insülin verdiğimiz için potasyumun tehlikeli seviyelere düşmesi de sık görülen bir durum. O yüzden tedavinin her adımı bir satranç oyunu gibi çok dikkatli ve kademeli atılmalı.
İşte en korkulan komplikasyon olan beyin ödeminin önlemenin altın kuralı çok basit. Acele etme. Hedef, kan şekerini bir anda normale indirmek değil. Aksine hastanın bilinci yerine gelene kadar şekeri iki yüz elli üç yüz gibi güvenli bir aralıkta tutmak. Bu, beyin hücrelerine bu ani değişime uyum sağlamaları için gereken zamanı tanır.
Ve bu derinlemesine incelemeye hepimizi düşünmeye iten çok önemli bir soruyla noktalayalım. Acil servislerde bu kadar dramatik, hayatla ölüm arasında gidip gelen tablolarla savaşmak yerine basit bir enfeksiyonu zamanında tedavi ederek veya hastaların ilaçlarına düzenli bir şekilde ulaşmasını sağlayarak bu krizlerin kaç tanesini daha en başından önleyebiliriz? Asıl cevap sanırım acil müdahaleden çok bu krizleri hiç yaşatmayacak önleyici adımlara odaklanmamız gerektiğinde yatıyor.